Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Kemal Kılıç, Aksaray Gürpınar kasabasından. Evet. Aksaray'dan geliyorum arkadaşlar. Acayip soğuk, üşüdüm. Hasan Gül'ün yanına uğrayacaktım.
Ay.
Daha Meyra da doğmuş vallahi.
beş beş eksi şu anda. Hasan Gül'ün yanına varacaktım. Oradan bir geçtim, göremedim.
Hasan neredeydi?
Hasan düğüne gitmiş bu.
Amanın.
Ay bu soğukta
Dayı donu yok diyor.
Tam da düğün olur vallahi bu havada.
valla.
Demirciköy'de düğündelermiş.
Amanın.
Donuyorum diyor. Her tarafımı zoba yaptım diyor.
Tüh.
Yine de üşüyorum diyor. Gel.
Düğün salonunda neyim yaparlardı bari.
Bilmiyorum dışarıdaymış. Onda uğra giderken dedi. Onda geldik yine bir uğradım. Bir de biraz da aramak istemedim yani. Geçtim bir oradan da Furkan Gül'ün oradan kapısından.
He.
Onda ne çalgı sesi geliyor ne ne?
Aha.
Ne kızım? Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kemal Dayı'nın kanalına hoş geldiniz.
Ana hayırdır?
Sefalar getirdiniz. Evet, bize bugün sürprizim var diyordu. O da Neva'ya sürpriz yapmış.
Evet.
Örümcek almış.
Sana ne aldım bak bir.
Örümcek, örümcek diyorlar değil mi
Bak bir bak bir bak.
Sana ne aldım?
Meyra buna?
Hı hı.
Yürüteç, yürüteç.
Yürüteç, örümcek diyorlar. Ey.
Biz örümcek dedik de bazı yerlerde yürüteç diyorlar. Hani sen Milan gaz demişsin de işte Milan gaz değil ocak demişler o yüzden.
Şimdi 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 buna da yazarlar çoğu zararlı, onu niye kullanıyorsun? Arkadaşlar bizim zamanımızda zararı mararı yok.
He, bizim zamanımızda
Eskiden.
Yok, buna zararlı diyen var mı?
da dillerdi. Zararlı, ayağının üstünde yürüyor diye de hiç alakası yok.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey bak. Ee, çoğunuz tamam yazıyorsunuz iyi güzel de. Ne kız?
<laughs>
İyi güzel her şeyi yazıyorsunuz da. Ee, biz de mesela çocuk büyüttük. Biz de çocukluktan geldik. Bizim eski zamanımızda mesela ne yiyip ne içtiğini önceden de biliyorduk yani.
Benim bile vardı, daha örtünmeyen attık biz mesela.
Önceden mi?
Öyle.
Mutfağı yaparken attık. O zaman mesela şey vardı, benim
Şöyle koy koy.
Pencerenin önündeydi.
penceredeydi. He.
Keşke koysaydık. Bilseydim kızım olacağını almazdım bunu.
Bilseydik esas.
Ne aldı sana dedi. Git bakalım sen.
Alalım alalım dedik dedik alamadık. En sonunda babama aldı.
Daha büyütülüyor ne o ya bak.
Şurada bir yer varmış. Oraya dedi taktın dedi. Üstünde zıplasa da kıramaz dedi yani şimdi.
Ee, var canım. Büyütmesi de var, küçültmesi de var onun.
Şöyle mi belki? Yok.
İşte şu kırmızı belki de.
Allah'ım. Dedesi kızıma neler almış. <laughs> Aha, araba, daha bizim arabamız yok.
<laughs>
Ne var senin araban mı var?
Niye durmuyor ya?
Altına bakalım bir getir.
Altında bir yer yok ki onun. Orada değil, onun alakası yok.
Hı, bak şöyle. Şurada getireceğim herhalde bundan mı artık? Bir de bilemeydik. Belki de onu çekeceğim daha canı bilmem. Aşağı doğru senin tarafa uzanıyor.
Değil.
Ne bunda o yürümeyi öğrenecek değil mi?
Ee,
Altına mı takacağız ki bunu?
biraz daha şey ama daha küçük. Biraz daha kaldır. Küçücük koltuk yok la, daha açılır o.
Yok kız olur işte.
Arkaya doğru açılır.
Açılır bence.
İleride ha şöyle bak bu tarafa açılır. Ha?
Ha.
Aman daha yeniymiş.
Daha iyi oldu bak.
Bayağı büyüdü.
Şimdi daha onun da.
Şimdi de bayağı büyüdü. Ayağı vurur mu ki?
Olur olur. Bak şimdi. Deneyecek işte. Hı.
Dım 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 dım.
Aslında bu böyle değildi. Bizim bildiğimizde açılır örtülürdü.
Bu şimdi artık otomatiğe çıkmış. Getir bakalım be. Getir.
Hı.
Hazır kurulmuşunu aldım biliyor musun? Kurulmamışı var dedi. Yani.
Hı, oh be.
Aa.
Hı.
Al sana dede.
Hı.
<laughs>
Hı.
Ne?
Onun orasında, arkasında. Ha.
Hı. Ama
Oldu mu dedim? Ne oldu dedim?
Ha, oyuncaklarıyla oynasın.
Gel bakalım bak. Gel bakalım gayrı. Gel. Gel gel.
daha yetişmiyor ayağı biliyor musun
Ayağı itme.
Azıcık daha indirebilirdik.
ucunda.
iki iki derece gitti.
Ayağını ne mi? <laughs> Olsun ya ayarları bizimcilik şeysi.
Bayağı gitti.
O da ayağının ucunda alışır biliyor musun?
<laughs> Aynı ikra gibi.
<laughs>
Geldin kız bak gördün mü geldin bana.
<laughs>
Ha? Gayrı yorulduk muydu arkadaşlar atar. Geçen diyor ya Gülnaz teyzem ben de aldırdım diyor.
Oturma oturma şeysine pek şeyimiz olmadı arkadaşlar.
Talha'ya.
Bazı arkadaşlar yazmış düşer düşer. Ben de zaten uğraşıyorum.
Ama geçen de gördün ya videoda düşeceğiydi
Ne kızım
Olmuş oraya
içine.
ya?
deyince nasıl şey diyor?
Ne var hareket Allah Allah.
Ne oldu? <laughs> Sevindin mi kız?
Herhalde teşekkür ediyor sanki ha.
Ee, sevincinden.
Bir de dedesine zaaf var onun.
Ne bağırıyorsun kız bana? Ne bağırıyorsun sen? Bana bak.
Deden diyor dede.
Şşş. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun sen? Ne bağırıyorsun? İyi.
Hı? Yoruldun muydun atılır mıymış içine?
Dedeciğim.
Yani daha tam oturmadığından ayağı değmiyor. Bak ince değiyor.
Yok.
Evet tam daha
Dede.
Tam ayağı öyle kalktığında yapıyorum.
içiydi.
Ne bağırıyorsun sen bana?
Yoruldum oturdum daha iyi şimdi.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun sen?
Hı. Sağlam değil mi?
Sağlam bu.
Aman dümeni de varmış bak hele bir ne var arabayı.
Ne?
Kemal'a benzetiyorum bazı arkadaşlar benzetiyorlar da hiç benzemez halbuki. Ne var?
Bana benzemez.
Vallahi bak benzetiyorlar demek ki kan çekiyor Kemal.
<laughs>
Ne?
<laughs>
Dede.
Bir de dedi, bir de dedi de sevinsin dedi.
Dede, hadi bir dede dedi bana hadi. Dede mi? Gel bir öpüşelim. Gel. Gel öpüşelim gel. Gel gel gel. Gel.
Hı?
Hadi bir öpüş kat. Hadi bana bir öpüş kat.
<laughs>
Vay sen de vallahi iyice cazgırlaştın ha. Bana mı gücün gidiyor senin de?
Ee,
Bak hele bir atacak ha.
Ne? Şşş. Ne? Bana mı gücün gidiyor senin? Bana pek çemkiriyor ya bu.
Hı.
Kafasına şapka giymiş ya.
Hmm.
Biz de ablam, annem dedi ya oraya gittiydik. O da ablamla Hümeyra gitti. Biz kaldık orada annemle.
Sırasında şey yapmayayım mı?
Ha?
Ötmeler ne var diye var mı?
Bak, basınca.
Aman.
Bak bak. <laughs> Gördün mü bak oraya. Bak öttürdün mü beni? Ne oldu?
Çok fena çok.
Bak oraya bak basıyor vallahi öyle tutuyor.
<laughs> Oğlum da görüyor.
<laughs> Bak bak. Bak. İyi bak.
Ne var?
Bas kızım bas.
Çekil amca dayı geliyorum ben de. Enes dayı çekil de.
Dayını deple dayını. Hadi.
Ha.
Sür bakalım Kemal arada.
Hadi.
Ha?
Hadi git hadi.
<laughs> Ay, ne var ya?
Parke olsa parkenin üstünde yiyor.
Hmm. Yok canım halıda da yürür.
Anne geldi.
Kendi yürütürse yürür.
İki gün şeysin bu uçar bir daha tutamazsın bunu.
He.
İyi mi babam? Hadi öp bakalım elimi hadi.
Biraz daha küçük.
Şş, hadi elime bir öp bakalım.
Niye teşekkür öpücüne?
Evet elimi öp. Öp elimi el. Elimi öp. Aldık ha bunu.
<laughs>
Bayram hediyesi.
Soğuk var ya.
Ay ben o evden buraya geldim, yemin ederim dondum.
Vallahi acayip soğuk. Sen nereden geldin ya?
Motor buradaydı ya, ben dedi ya.
Üç tekerli.
Dedim ya işte sana gidelim de oradan Hümeyra'ya gelmesin diye o da açmamış telefonu.
He. Teyzemi bıraktım. Teyzemi bıraktım, oradan da eve geçtim. Saman verdim, su verdim davara. Ondan sonra zobayı yaktım, şey yaptım derken bir sürü iş.
Ne oldu kızım?
İyi canım.
Oo, vallahi işin işte. Ama hiç kimse böyle bir şey almadı.
Senin zamanında var mıydı da?
Teyzemiz yaptı.
Var diye.
Yok be ne?
Biz de eskiden bilyelerle yapardık. Şöyle bilye çıkan bilyeler var ya. Onu şey yapardık. Üstüne böyle tahtayla yer arabası yapardık kendimize. Ama nasıl kova ne çıkar gelirdik biz.
Ee,
Kovalar, tezekler.
ee, biz arabalarla kuva kazardık Hümeyra.
Tak. Tak.
Leman ablam,
Kova ne yerdi?
Çakardık.
ben, Ayşe ablam, Suna nenenin kızı Ayşe, he,
Şu şey dikenli.
Kova
Niye ne
diken.
yok mu Kaygolu'nun orada kovalar?
diyeceksiniz onlar?
Kaygolünde yeşil, hiç tutturmazdık.
Yakar mıydınız?
Onu
Aha.
Sobanın üstüne tutturacak.
yapardı. Ondan sonra tavukların altına şey yapardı abam. Ne yumurtalık yapardı.
Hmm.
He. Ben onlar bilmiyor musun soba?
Kovayla. Hani diken değil miydi o baba?
İşte onu biz çapayla ya da keserle böyle şey derdik, biriktirdik.
He, ötürüye yaktı biz dağlardayken çoban diyor o zaman.
Ne ya?
Yaktı onu.
Mesela Devramel'e giderdik, Devramel'in koklarını getirirdik.
He.
Çırpardık.
He, devrame kokunu çırpardı.
Biriktirirdik. Onu da yığırdık el arabasına.
Kellelerini çırpardık şeysini.
El arabası da bilye kız. İçine pasak bir şey gitti mi yürümezdi. Ondan sonra geri çekerdik, şey derdik, ondan sonra
Ha.
O nereden çıkarttı Kemal?
giderdik.
Bilyeleri nereden çıkarttı da?
Malatya'dan falan bir yerlerden gelirdi ya.
He.
Al Meyra, bir de sen yahalım öksüre, tamam kızım. Enes hastaydı bugün arkadaşlar, okula salmadım.
Geçti mi biraz? Geçti mi Enes?
Narasını az buçuk ateşlendi, öksürüyor, çok öksürüyor.
Geçeceğim ya.
Ben akşam gittim şurup aldım geldim.
Gel. He, bir de beni kandırıyor, soda suyu almaya gidiyorum diye. Ben de bir seviniyorum ama.
Mouse'dan baktım bunu süreye hiç durma arka arkaya işte hiç olmazsa alım geldim dedim gittim.
Hmm. Ama nasıl öksürdü, nasıl öksürdü bir zamana kadar, ondan sonra uyudu.
Gulaş'tan aldım geldim. Hadi git, hadi, hadi git.
Sonra bir dışarıya çıkarttım bunu.
Hadi git.
Kıvranıp batıyor.
Hı?
Ha, zaten emeklerken de arka arkaya gidiyor. Tamam bunda da arka arkaya gider. <laughs>
Ee.
Ama Ömür işte böyle iyi oldu. Bak ayakta duruyor ya kendisi.
Gittin kız değil mi? Nereye gittin kız? Evet, hadi bir alkış, alkış. Alkış, alkış, alkış hadi. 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 Alkış yap hadi.
Ne var bizde kalacağız arkadaşlar da Enes'ten dedim şimdi sana da bulaşıcı bu hastalık biliyor musun? Gelmesin diye. Sabahla bizdeydi, bir günlük misafir kaldı da. Sonra sen dedim git kızım. Sonra yine getiririm.
Hadi gidelim. Bizim eve gidelim.
Kim gidiyor?
Saat yedi olmuş. Beni götürün işte.
Sen dur ya.
Yo yemeğini yiyecek. Ben Yusuf işçiydi ya.
Ha.
İşten geldi adam.
Kocam işten geldi.
Evet arkadaşlar, böyle Yusuf işe başladı. Nereye başladıysanız benim bacanağın yanına başladı.
Aman gözleri de var. Bak hele.
Nalbur işi yapıyorlar yani böyle. Ne ararsan var yani. Süt makinesi, tarla makinesi, ondan sonra zinciriydi, kesim aletleriydi,
Gel gel.
Ne arasın?
alçın, yani böyle her şey var aklınıza ne gelirse. Ne oldu? Oraya bugün başladı işe çok şükür. İnşallah Allah sonunu hayırlısı.
Ne hoş ne hoş ne hoş gel bir gel.
Tatlı
Aa.
Sen niye bakan bana öyle mölül mölül? Gözlüm, mölül gözlüm benim.
Niye öyle yapıyorsun anne? Bir sürsene.
Neyse şeydim de bu poşetini koyun da ben Neva büyüdü mü geri içine koyup götürür adama veririm.
<laughs> Yok la.
Değil mi Neva? Değil mi Neva?
Allah Allah. Gideceksin ne boş? Gideceksin anneanneciğim. Ha?
<laughs>
Böyle.
Alkış mı yapıyorsun? Sen çeviriyorsun evimize gideceğim diye.
Keyfi yerine geldi hanımefendi.
Hemen şeyi de görüncük daha iyi oldu. Ötekinden iyi oldu ya. Bu oturmadı.
Mamayı da işim var artık vallahi.
<laughs>
Yiyecek istiyor. Annesi varınca süt şişesini kızdır bari çorbasını da içsin.
Allah babam. Babama şey yapıyor bu ya. Kür yapıyor kür.
Cazgır.
Anne bir de öyle öğrenmiş şimdi. Anne.
Cazgır.
Boynunu çekişini görüyor musun?
Cazgır.
Bizim evimizin şirmiyor arkadaşlar. Bu olmadı mı olmuyor. İki gün gelmediler mi ondan gayrı? Şiir yok gayrı. Telefon açıyor, telefon açıyor, telefon açıyor. Ondan sonra getiriyor bunu.
Valla
Esas da üç dört gün kar yağdı gelmedi de.
Ne bu?
üç dört gün nerede durduk da sıkıldık.
Olmadı mı olmadı mı başka bu?
Aslında böğündün benim için gelecekti Hümeyra da. Dün biz gelince salmadık biz de. Bize sattı gitti Hümeyra.
Onu da tam vardım buldum Aksaray'a.
Ya nereden aldın ya?
Hemen bu İstanbul Ucuzluğun altında bir dükkan var bir yerde.
He.
Aşağı indim.
Bak hele kıza bakıyor, kız resmine bakıyor. Bak.
<laughs>
Yapım cennet akıllısın ya.
Hani kız kız.
İşte.
Çocuk bebek işte işte bak. Ne var bak burada var. Ne var burada da var. Şşt. İşte işte.
Dedesinin bağırtısıyla yine bağır.
İşte. Bak bak bak. İşte.
Onu yapar, düdüğü yapar. O biraz kolay olsaydı çok iyi basardı.
Bak bak bak.
Daha büyüyünce belki basar uşaklı erdikçe.
Bak bak bak.
Bizim de bebekliğimiz geldi aklımıza.
Tamam.
Önceden bizim zamanımızda telefonla olurdu. Öyle şey, kablolu, oyuncak telefon.
Şimdi bu bir gidecek bir gelecek ne mi? Bizdeyken bize gelecek, sendeyken sana.
Aynen kanka.
Olmadı kanka
İki
Bir de bir
böyle.
tane alsaydı babam birini bizim eve koyardık, birini buraya.
de bir de bir de bir de ev alalım ondan sonra.
Olmadı böyle kanka yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi gidecek gelecek. Hadi bunlar tek motorla gidiyor.
Bunlar kendileri alsınlar evlerine. Ben kendi evime aldım bunu.
Aman o geçti zaman Hasan.
Değil mi yavrum? Ben bu evi aldım değil mi kızım? Hı?
Geçti babacığım o günlerdi.
Biz gider arabayla yine alır geliriz bunu. Yalnız Neva'yı getirir miyim? Terlemişim. Fazla geç arabayla gideceğim de üşüme.
Da şey giydirem de
Giydirelim mi kocuğunu?
Evet arkadaşlar.
gidelim.
Meragili Neva'yı yolcu edelim. Ondan sonra da daha yemek ne yemedim. Daha sabah kahvaltısından duruyor.
Bugünlük de videomuz Neva'nın sürpriziyle olsun.
Evet. Evet. Bugün de Neva'mın sevinci olsun bugün de bu videomuz.
Aynen öyle.
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Allah'ım sağlık, sıhhat versin arkadaşlar herkese. Evet, dışarıda kalmışlara, hayvanlara, Allah zorda kalmışlara yardım etsin.
Yapma kızım.
Hastanede yatan bütün hastalarımıza, Allah yaşlılarımıza yardım etsin arkadaşlar.
Yapma.
Hele hele sokak dağlara.
Kurban olsun. Evet, sokaktakilere çok soğuk arkadaşlar.
Allah'ımıza emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.